Şimdi bilindiği gibi ülkede yaşanan bir ekonomik krizden dolayı 2022'nin Ocak ayında itibaren büyük bir durgunluk yaşanıyordu. Bu durgunluğa rağmen ev fiyatları çok yükselmeye başlamıştı. Ancak son 1-2 aydır ev fiyatları stabil şekilde bekliyor. Yani fazla bir zam yapamadı gözlenmektedir. Fakat satışlar yoktur. Sebebi de insanların alım gücü kısıtlı. Kayısı bekledi insanlar. Kayısı istediği gibi değerlendirilmedi galiba ki. Yani şu an Malatya'da 600 binle 800 bin arasında daire talepleri var. 800 bin üzerindeki fiyatlar satılmamaktadır. Satılıyor da çok az satılıyor. Tabii ki Malatya yaklaşık 1 milyon bir şehir olduğuna göre devamlı nüfus çoğunluğu artmakta olduğu için tapuda baktığım bilgilere bakıyorum. Geçen yılla bu yıl arasında satışlarda yaklaşık %60 azalma var. Bu da işte insanların alım gücünün yetersiz olmasına kaynaklanıyor. Ama şunu belirtmek istiyorum. Yani dün ve önceki gün Maliye Hazine Bakanlığımızın verdiği bir beyanat eğer gerçekleşirse konut sektörünün hareketleneceğini düşünüyoruz. Bunun sebebi de kredi faizlerinin birin altına çekileceği anlatılmaktadır. Eğer öyle olursa yılbaşından sonra büyük bir hareketlilik başlayacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi maliyetler dediğiniz gibi yani gerçekten çok yükseldi. Zaten fiyatlara yansımasının sebebi de o. Şimdi yaklaşık metrekaresi 10 bin lira civarı maliyeti olduğu söyleniyor. Bugün 100 metrekarelik bir daire maliyeti 1000 lira, 1 milyon lira tutuyor. Bunu müteahhit firma ister istemez kar marjını da koyacak. %20, %30 koyduğu zaman 1300 liraya geliyor. 1 milyon 300 bin liraya geliyor 100 metrekarelik. Bunun altında düşmesi mümkün değil. Yani maliyetin altında kimse vermez. Ancak insanların alım gücü yükseltilirse daire satışı gerçekleşir diye düşünüyoruz. Burada müteahhit firmalara da büyük bir önem düşmektedir. Kar marjlarını biraz da aşağıda çekmeleri gerekiyor. Yani müteahhit firmalar gerçekten bazı firmalar çok kar marjı koydukları gözlenir. Yani %50, %60 kar marjı koydukları gözlenir. Burada büyük müteahhit firma arkadaşlarımız bunu değerlendirmeleri gerekiyor. Yani yılbaşından sonra başlayacak eğer kredi faizleri düşerse piyasanın hareketlenmesini istiyorlarsa fiyatları yükseltmemeleri gerekiyor. Sıfır binaların fiyatları yükselince ister istemez ikinci el, yani dediğiniz gibi 40 yıllık, 30 yıllık dairelerin fiyatları da yükseliyor. İster istemez yukarı doğru çekiyor. Çünkü düşünün, sizin bir daireniz var 30 yıllık, orada oturuyorsunuz, değişmek istiyorsunuz. Satacaksınız, bir de yeni bir daire almayı düşünüyorsunuz.
Ne yapacaksınız? Yeni daireye bakıyorsunuz, örneğin 1,5 milyon lira. Sizin daireniz ister istemez ona yakın istemeye başlıyorsunuz. Ha alıcısı olur olmaz o ayrı konu. Ama eline geçene mutlaka satılıyor. Müşterisi de çıkıyor. Yani bazen ödeme kolaylığı sağlanıyor. Bazen işte kredi kullanıyor. İnsanlar imkanlarla zorlayarak dairelerini alabiliyorlar. Yıl başında, yani 2022 başında gerçekten insanlar çok yüksek artışlar yaptılar. Ancak son 2-3 aydır stabil hale geldiği gözlenmektedir. Artık normallaştı gibi geliyor. Yani Ocak 2022 Ocağı'nda örneğin bir kira 3000-3500 lira dediğinde insanlar şaşırıyordu. Artık şimdi normal hale geldi. İnsanlar alıştı. Normal gibi geliyor insanlara ama dediğim gibi yani asgari ücretin biraz daha artırılmasıyla kiraların da artmaması gerekiyor. Yani stabil halde durması lazım. Enflasyona göre kiraları artırmaması lazım. Örneğin enflasyon 80-85'ten bahsediliyor. Adamın kirası dolmuş 2000 lira veriyor. Örneğin Aralık ayında 2000 lira kirası dolmuş. Ona %80, %85 artırılması bir yerde vicdansızlıktır. Yani burada ev sahipleri de biraz vicdanlı davranmaları gerekiyor. Bazı ev sahipleri dediğim gibi uyanıklık yaparak kirayı fazla artıramıyor. Kanunen artırdığı zaman da tatmin edici bir kira olmadığı için bahaneler üretiyor. İşte oğlum gelecek, kızım gelecek gibi bunları bahane ederek kiracı çıkartmaya çalışıyor. Burada kiracılar böyle bahane üreten ev sahiplerine bir taahhütname alsınlar. Evi birinci derece akraban haricinde kimseye kiraya vermeyeceğine dair bir taahhütname alsın. Eğer o taahhütnameyi alırsa ikinci, üçüncü şahıslara kiraya verdiğinde bunun kanun yaptırımı var. Bu bir suçtur. Onun için kiracılar burada dikkatli olsun. Yani ben evimi oğlum gelecek, kızım gelecek, evimi boşalt diyene hemen inanıp da evini boşaltmasınlar. Milleti devamlı fırsatçılık yapıyor. Yani devletimiz asgari ücretin alım gücünü yükseltmeye çalışıyor. Yani normal bir yaşam yaşasın diye imkanlar tanırken örneğin bugün 2000 lira bir ev kirasıysa yarın asgari ücret 10 bin lira olduğunda onun da kadar 4 bin lira, 5 bin lira yapmanın bir anlamı yoktur. Burada vicdanlı davranmak gerekiyor. Yani herkes birbirine yardımcı olması gerekiyor diye düşünüyorum ben.